Merhaba chat. Merhaba.
Arka bahçesine geldim.
Oğlum bu silah ne lan böyle?
Evin arka bahçesine sürünüyorum.
Öldü biri, dur.
Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Ölürüm yoksa, ölürüm yoksa.
Neredesin? Neredesin?
Ölürüm, ölürüm. Arka bahçede, arka bahçe evin.
Ferit!
Ölüyorum.
Ferit!
Ölüyorum.
Ferit! Ya ananı avradını sikeyim, atlayamadım kanka ya.
NT kanka NT. Senden daha iyiyim ama.
Evde işemeye gitsem ne olur? Bu evde işemeye gitsem ne olur? Dost gelip yumurtlar çok komik olur. Bekleyin geliyorum kanka, bekleyin.
A few moments later.
Bak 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 geliyor, bak bak. Bak piçi beyitledim bak. Geldi bak, görüyor musun? Bak beyitlemiştim amına kodumu bak. Sinco beni arıyor. Alo? Alo Sizo. Evet. Ananı sikeyim. <laughs> Orası bu çocuğu sen. Ya anasını siktimin oğlu kanka ya. Ya gerek var mıydı buna? Anasını... Ya gerek var. Sen ruhlar alemindesin, ben seni ananı sikiyorum burada Burak. Evet. Evet Lale. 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 Evet Burak. Evet bak ben gerçekteyim, sen ölüsün Burak. Lale. Seni ananı sikerim. Oğlum. Oğlum. Artık. He, köprü tutan var mıdır ya? Kan ghost varsa salsaya benim köprüyü ya beyler. Ya bu nasıl mümkün? Fiziken yanlış bu. Nasıl çarap? Oğlum nasıl mümkün bu ya? Oğlum nasıl burada takla attım ben ya kanka? silah yok.
Abi silah yok.
<laughs>
Çok iyi abi, silah yok.
Şizo gel, silah.
Düşürdüm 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 düşürdüm. Kazmayla düşürdüm.
Helal lan. Bir tane solundan geldi, solun geldi.
O da düştü, o da düştü, o da düştü. <laughs> Ananı avradını sikeyim.
Şizo ne yaptın lan?
Ananı avradını sikeyim kanka.
Oğlum
Yapma. Yapma dur, yapma dur. <laughs> Kafalarına şey soktum lan. Pala soktum amına kodum çocuklarını.
İyisin, iyisin, iyisin.
Evet. Evet oğlum Ferit. <laughs> Evet oğlum. Evet. Yavaş yavaş. Abi şimdi çok da oval değil ya. Ananı sikeyim.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya, Heva Kings'in League of Legends takım kaptanı.
Lan! He? Olmadı mı lan?
Hatta bir tane de burada var. 3.
Buraya 3 bıraktım.
Kıs var.
Buraya 3 level west bıraktım. 3 level west bıraktım buraya.
Nerede? Nerede?
Var mı? Burada, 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 burada. Markladım bak senin için.
Olmam lazım. Çabuk olmam lazım. Burak geliyor.
Zünkümük!
Sikim olmuyor ya kanka.
Zünkümük! <laughs> Geliyor geliyor.
Geliyor amına koyayım ya. Çatıdan başka yere bakıyorum ya.
Ya bu ne amını siktiğim işi ya.
Zünkümük!
<laughs>
Evet ne oldu lan? Beyit mi yedin lan Ferit? Ne oldu? Kırık mıymış amına koyayım ha?
Amına koyayım baitledi beni ya.
Kırık mıymış lan?
Nasıl kazanacağız ki abi böyle? Of ya. Kırık anası sikilmiş. 37 kalmış içinde.
Neyi lan? Sağ mı?
Oğlum o ses değiştirme programlarını sen nereden biliyorsun?
Oğlum bildiğim yok. Ne? Bir şey demedim ki, program ne kullanıyorsun dedim sadece.
Oğlum sen kız mısın lan yoksa? Sesini mi değiştiriyorsun?
Lan ne alakası var lan salak?
Oğlum kızsan seni var ya mahvederim bu arada ha.
<laughs> Siktir git amına kodumun çocuğu ya. Şaka kanka. Ona da şaka derdik bu arada. Makara olurdu.
Oğlum yok mu lan bura?
Aç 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 aç.
Araba geliyor.
Şaka lan şaka şaka kanka ya.
Araba geliyor oğlum ya, ateş ediyor ya.
Ne?
Şakanı sikeceğim şimdi.
<laughs> Ama şaka loop'una girdim ama.
Allah Allah.
Dur dur şaka.
Şakamatik oldu ya 2 dakikada.
<laughs> At 1 lira daha yapayım amına koyayım Ferit. <laughs> Şöyle söyleyeyim Burak. Acıkmayayım diye sıçmadım bugün. Ayrıyetten yayında her zaman yemek yemeyi ben sevmem. Yayında da yemek yemeyeyim diye param olmadığı için de yayın açtım ki yemek acıkınca yemek yemeyeyim. Anladın mı? Acıkınca yemek yemeyeyim. Yemek yemiyorum. Yani yemek alamam şu an. Yemek alamam şu an. Anladın mı? O yüzden yayın açtım. Yani yayında çünkü bir aktivite, bir sürekli bir şey olduğu için yani böyle bir yemek yeme gibi bir durum söz konusu olmuyor. O yüzden yayındayım ki yemek alamayayım. Anladın mı? Alamıyorum zaten. Aslında yayında olmasam yemek alamayacağım. Yayında olayım iyice alamayayım.
Allah kurtarsın.
Pulla beni al koynuna yar. Gözüm senden başkasını görmez oldu yar. Koynuna yar. Senin için dağlar deler yar açarım yar. Senin için dağlar deler yer açarım yar. Şarkı kuşlar yenin olsun yar.